Cenk geldi. Cenk hoş geldin.
Yani çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Gaziantepspor'dan Beşiktaş'a geldiğimde duyduğum heyecanın aynısını yaşıyorum. Yani dört gözle takım arkadaşlarımla buluşup bu şanlı formayı yine terletmek için sabırsızlıkla bekliyorum.
Cenk, Beşiktaş taraftarına neler söylemek istersin? Seni çok özlediler çünkü.
Yani ben de çok özledim. Sonuçta yuvama döndüm, evime döndüm. Dediğim gibi ben çok heyecanlıyım. Onlar da heyecanlı olsun. Hiçbir zaman kuşkular olmasın. Ben her zaman sahada %100'ümü vereceğimi buradan söz veriyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Çok Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Cenk Tosun İstanbul'a geldi şimdi.
Beşiktaş Kulübü'yle ilgili.
Sezon sonuna kadar Beşiktaş forması giyecek. Beşiktaş yönetiminin ve Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin özellikle son 10 yıllık bir süreçte çok yoğun.